Deniyor. Bülent Tulun şu anda göründü ve arkasından Didier Drogba şu anda. Evet, Didier Drogba İstanbul'da, bir kez daha belirtelim ve uçaktan yaptı şu anda Drogba. Sarı kırmızı renkli çiçekler armağan ediliyor Drogba'ya. İşte Galatasaray bayrağını açtı Didier Drogba. Çok özel görüntüler gerçekten. Çok güzel görüntüler. Çok büyük bir transfer, çok büyük bir isim. Herkesin gıptayla baktığı, tüm dünyanın seyrettiği yıldız futbolcu Galatasaray bayrağıyla şu anda poz veriyor. Basın mensupları da şu anda bu anı görüntülüyorlar. Evet, uzun uzun tüm basın mensuplarına şu anda Didier Drogba poz verdi. Artık yavaş yavaş da buradan minibüse geçecek. Ardından da buradan Florya'ya takibe devam edeceğiz. Adım adım yine Florya'da Sayın Fatih Terim'le bir araya gelecek. Bu anı da canlı olarak ekranlara getireceğiz. Yaklaşık olarak 15-20 dakika içinde Florya'da olacak. Didier Drogba şu anda görüyorsunuz ekranlarda.
Dışarı çıkalım hadi.
Evet. Şu anda içeri doğru geçiyor Didier Drogba. Kısa süreli olarak pasaport kontrolü yapıldıktan sonra artık buradan Florya'ya geçecek Didier.